Arkadaşlar merhaba. Bugün e, şey anlatayım. E, bu derede altın aranıyor ya, ona merak sardım. Gerekli malzemelerimi kendim üreteceğim. Bir tek pan aldım. Şimdi bir el pompası yapacağım. Manuel el pompası. Onu da nasıl yapılır? Onu da paylaşmak istiyorum. Ee, ondan sonra kendime savaktır, bilmem nedir. Sırasıyla ama şimdi hobi amaçlı zaten bu. Bir panla, kendi yapacağım pompayla, el pompasıyla bir şeyler deneyeceğim. Daha denemedim. Sadece gittim savak şey pan kullanabiliyor muyum? Onu denedim. Yüzeysel öyle. Onu da becerebiliyorum. Şimdi hafta sonları kaçıp böyle birkaç saat doğada gezip kum atıp vakit geçirip eğlenmeyi düşünüyorum. Getirisi de olursa ekstra malzemeler yapıp ya da temin edip modifiye edip kafama göre bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Dediğim gibi şimdi el pompası yapacağım. Bunun için ben görüyorum genelde şey alıyorlar. ellilik borudan yapıyorlar şöyle. Ama ben yüzlük borudan yapacağım. Ee, yapacağım pompa kumu mesela birkaç çektiğimizde kumu burada biriktirecek. Daha sonra boşaltacağız. Bunu icabında biraz daha derin yapabiliriz. Buraya kapak da yapabiliriz. Geri bırakmaması için. Şimdi öncelikle bir şöyle bir daraltma borusu aldım. Yüzlük boru aldım. elli santim, yarım metre. Şöyle bir daraltma aldım. Bir de yirmi beş santimde ellilik aldım. Bunlar yüz lira tuttu. Bugünün şartlarına göre. Bunu ısı tabancasıyla ısıtıp geçirdim buraya kadar, yeterli diye düşünüyorum. Bunu da buraya takacağız. Lastiğini, contasını koymadık. Yani buna buraya taktığımız zaman şuraya kadar geliyor. Burada bir biriktirme alanımız olacak. Rezerv alanımız.
Ee, bunu yaptım. Bir de şöyle bizim ayakkabıcıların kullandığı poli dediğimiz malzeme var. Ondan da pompa kısmını yapacağım. Bunu borudan hemen hemen yarım yarım bir santim küçük kestim. Şöyle pullar aldım. Geniş somun. Sonsuz dişli. Şöyle sonsuz dişli vida aldım. Bunları yapacağım. Şimdi bunu küçük kestim. İçinde rahat hareket etsin diye. Şu ince olanı da bayağı bir geniş kestim. Şöyle görürseniz. Bunu şunu şöyle yapıştıracağım zaten. Bunu da buraya yapıştıracağım. Yani bu boşluğu kapatmış olacak. Çektiğimiz zaman suyu çekecek. İttiğimiz zaman üstten verecek. Öyle bir sistem düşündüm. Şimdi ben bunları bir toplayayım. Devam edeceğim. Evet arkadaşlar, sistemi tamamladım. Dediğim gibi yapıştırdım. Görülebiliyorsa. Şöyle sonsuz dişli şeye taktım. Bu arada sabredemedim, denedim. Bir kova suyun hemen hemen yarısından fazlasını çekiyoruz. Dediğim gibi bunu kullanırken böyle kullanacağız. Zaten bu boru ortalanmış durumda. Şurada bir ağır metal, kum, çakıl biriktirecek bir alan olacak. İcabında bunun burnunu, ağzını biraz daha daraltabiliriz. Şu geniş kısmı keseriz. kırk beş kalır. elli kalır. Her neyse. Bir de almayı unuttuğum buraya ortalayacak kapak alacağız. Şu kısmı ortadan deleceğiz kapak alıp. Yani sabit bir yerden oynayacak. Bir de boyuma göre, bende biraz boy yok. Buna bir çekecek ve şu yan tarafa tutmak için bir sap yapacağım. Gayet güzel çalışıyor.
Tavsiye ederim. Proje bu. yirmi beşlik boru, daraltma, yüzlük boru, yarım metre, yirmi beş santim ellilik boru pardon. ellilikten, yüzlükten elliliğe daraltma. Burayı ısıtarak ısı tabancasıyla ya da ocakta falan da olabilir. Buraya takarsınız. Şurayı ısıtırsınız. İleri sürersiniz. Şuraya kadar geldim mi? Şurada bir ağır metal, kum, çakıl biriktirme alanımız olacak. En son bunu çekip dökebiliriz. Biriktirdikten sonra. Boyunuza göre bunu daha uzun da tutabilirsiniz. İcabında bir metrede yapabilirsiniz. Yani sizin kullanımınıza kalmış. Ben bunu biraz daha keseceğim gibi. Dediğim gibi şu içte kalan kısma kapak da yapabiliriz. Lastikli. Suyu geri vermez. Alır alır üstten atarız. Yani çektikçe üstten döker. Öyle bir sistem de olabilir. İşte bir iki ufak ayarı kaldı. Bir şuradan tutacak bir şey kaynatacağız. Bir de kapak koyacağız buraya. Ortasını delip bunu sabit hale getireceğiz. Gerekirse bir boru da koyarız. Dişleri sürtüp yemesin ya da dişleri taşlayabiliriz. Güzel bir şey oldu. Yani randımanlı denedim. Yani arazide denemedim ama e, kovada denedim. Kovayı hemen hemen bayağı çekiyor. Yani üçte ikisini falan alıyor kovanın. Şöyle iki defa yaptım. Yani kapak yapmayıp devamlı birkaç çekme yapıp da kumları burayı ağır metali biriktirip sonra buradan döküp elenebilir. Denemek lazım. Yani henüz daha bu işle, bu hobiyle ilgili bir denemem olmadı. Sadece dereye gittim. Pan denemesi yaptım. Onu da kullanabiliyoruz zaten. O kadar yeteneğimiz var. İşte birkaç yere gidip test yapacağız. Buna ihtiyacım olacağını düşündüm. Çünkü ilk gittiğim yerde, ilk derken zaten bir defa gittim. Gittiğim yerde çukurlar falan vardı, böyle kaya çukurları. Onları bir denemeyi düşünüyorum. İnşallah olur bir şeyler. Yani bir şeyler becerirsek sonra araziyi tanımaya, işte ben Adana'dayım. Adana'da birkaç akarsu var. Onları gezmeye, işte denemeye, tavsiyeleriniz varsa dinlemeye açığım. Düşünüyorum yani.
Bu kadar. Beğenirseniz, takip ederseniz, takipleşirsek güzel olur. Fikir alışverişinde bulunuruz, tavsiyelerde bulunuruz, öğreniriz, öğretiriz. Yani ben bir şey yapıyorsam herkes biraz faydalansın diye düşünen bir insanım. Yani faydalanabilen, potansiyel kapasitesi olan. E, bir hobi edinek dedik. Hafta sonları kaçıp böyle derede, kumda oynayıp gelebileceğimiz <laughs> bir hobimiz olsun. Güzel olur. Olay bu. Bunu dediğim gibi kesip ayarlanırsa buraya geniş pullar attık. Dediğim gibi bunu da boyuma göre keseceğim. Bir kulp yapacağım. Bu yan tarafını da bir tutmak için böyle durması lazım çünkü ortalığı böyle. Buradan tutacağız. Çekeceğiz. Birkaç çektikten sonra dökeceğiz. Pan denemesi yapacağız. Öyle bir niyetim var. Bakalım. Ee, bu sefer gittiğimde biraz çalışacağım. Yani gözüme kestirdiğim yerlere biraz pan denemeleri yapacağım. Hem kendimi test, test etmiş olacağım. Hem bir gittiğim yerler hakkında fikir sahibi olmuş olacağım. Yani demir tozum var. İşte mikro bir şeylerim var. Gözlemlemeye çalışacağım. Olursa, yani getirisi olursa güzel bir hobi, eğlence. Hafta sonları birkaç saat takılıp, üç beş saat takılıp hafta sonunu temiz havayla işte biraz eğlenerek geçirebileceğim bir hobi olacağını düşünüyorum. Ve ilgilenenler de ya da kendine böyle alet, edevat tasarlamayı düşünenler olursa paslaşırız, bir şeyler yapmaya çalışırız icabında. Yani bundan sonra mesela getirisi olursa ona göre ben şey düşünüyorum. Hani ben pompa yaptım. Getirisi olur gibiyse sava masraf ederim. Getirisi olur gibiyse işte e, e, ne o? Benzinli pompaya masraf ederim. Getirisi olursa benzinli pompamın İşte nozzle'lı tasarlarım. Öyle bir nozzle'lı değil de pompa kısmını tasarlamak lazım daha çok. Direkt kumu. Çünkü nozzle'lı sistemde ben videoların çoğunu izliyorum. Gücün çok çok yüzde otuzunu ancak kullanıyorlar sanırım. Yani öyle bir algıdayım. Ama doğru ama yanlış. Çünkü birebir görmedim, gözlemlemedim. Sadece izlediğim videolardan edindiğim fikir. Öyle bir pompa sistemi de ta- zamanla tasarlamayı düşünüyorum. Bakalım yavaş yavaş olursa hem eğlenmiş hem para kazanmış bir şeyler olur. Yani hafta sonları da olsa kaçar, eğlenir ve biraz da bütçemize faydası olur diye düşünüyorum. Çünkü dolar şey altın olmuş bin dokuz yüz küsür, iki bin liraya dayandı. Bu gidişle iki bin beş yüz de olacak. Altın biriktirmek lazım. Evet, bu kadar. Görüşürüz.